Selamlar, ben Semih. Bugün çok istenen kupa videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Dünyadaki elli zorlamaya çalışacağız. Ama her şeyden önce videonun başında dört yüz bin abone için çok teşekkür etmek istiyorum size arkadaşlar. Ben de YouTube'a başlarken hani böyle YouTuber olayım diye başlamadım. Ben videolarımı yükledim, bildiklerimi anlattım. Zamanla beraber büyüdük. Ve bugün her gün video yükleyerek en çok izlenen dünyada üçüncü Clash Royale kanalıyız. Ki şöyle bir şey var. En çok izlenen kanal İspanyolca ve beş yüz milyon kişi İspanyolca konuşuyor dünyada. Ve ikinci en çok izlenen kanal İngilizce ve iki milyar insan İngilizce konuşuyor. Sonra biz geliyoruz ve yaklaşık yüz milyon insan Türkçe konuşabiliyormuş. Nüfusumuza göre bir numarayız, yani gerçekten çok güzel bir Clash Royale Türkiye ortamı oluşturduk. Bu yüzden size tekrar teşekkür ediyorum. Nice beş yüz binlere, nice milyonlara, tabii milyon olmak <laughs> biraz zor gibi ama elimizden geleni yapalım. Evet, o zaman videomuza başlayabiliriz. Yok dengeleme, yok yeni evrim derken dünya yüz seksen üçüncüye kadar gerilemişiz. Ama arkanıza yaslanın arkadaşlar, dört yüz bin abone özel bu videoyu uzun tutup elimizden geleni yapalım. Hadi başlayalım. Bol şans diyelim. Emojimizi atalım. Arkadaşlar bu videoda çok taktiksel ve sakin oynamamız lazım, eğer güzel kasmak istiyorsak. Tersten haydut basacağız ki tazının arkasını tam dolduramasın istiyorum. Bu arada karşımızdaki oyuncu Türk diye biliyorum. Yani Amerika'da yaşayan Türk diye biliyorum. Emin değilim. Oyunda tazın en büyük iki antisi Cehennem Ejderi ve Elektro Ejder. Umarım yıldırım almamıştır. Tamam, bu emoji attığına göre almamış. Buz büyücü kullanmak istemiyorum çünkü havaya vuran başka kartımız kalmayacak. O yüzden bekliyorum şu anda. En iyisi şöyle Pekka'yı sağa bırakalım. Elektro Ejder tazıyı öldürüp sonra Pekka'nın arkasına saklanacak. Yalnız biz sonu savunamayacağız bence. Tek buzcuyla olmaz. Oo, boşu boşuna oklar attı. Burada tek bir çaremiz var. Eğer bu maçı kazanmak istiyorsak o da kule takası yapmaya çalışmak. Azıcık ile sağ tarafı savunması zor. O yüzden soldan hayalet bıraktım. Şu kasırga tutarsa çok iyi olur. Bir tane daha vur Pekka. Bravo. Tamam ya, buradan comeback atabiliriz gibi geliyor bana. Çünkü tazıcıların defansı çok kuvvetli değil. Koç binci yapıştıralım ki elektrojler ölmesin, tanklansın. Harbi güzel geliyoruz şimdi. Tamam, ilkini aldık, almamız gereken ikinci kule var. Bu arada rakibi niye on altı kişi izliyor? Nasıl yapmış? Gerçekten çok iyi. Arkadaşlar ben oyunu oynamayalı oyun bayağı değişmiş yani, kupadan bahsediyorum. Ben bayağıdır kupa girmiyorum. Baktım yani eskiden mesela ben en son oynadığımda insanlar Dev Goblin Pekka, Pekka Koç Binci oynuyordu. Şimdi tazıya geçmiş insanlar. Aşçı tazı oynuyorlar. Şu elektrojenin güzelliği. Ve bu kart güçleştirme almadı arkadaşlar. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Ama bizim tavrımız net arkadaşlar. Eğer Supercell bir kartı güçsüzleştirmezse inadına kullanıyoruz. Hadi bakalım. Pekka evrimi arkası, elektrojler evrimi. Bir de öfke yapıştırdım. En güçlü iki evrim yürüyor şu an. Şöyle kasırgayla iki tanesini falan öldürsek yeter.
Haydut basalım, belki yetiştiremez Valkür'ünü. Güzel denemeydi. Adam şimdi tazıyı yapıştıracak galiba. Bu kadar çok elektro ejder varken metada nasıl tazı oynuyorsunuz bilmiyorum ya. Bu insanlar nasıl kazanıyor? Buzcu uzağa doğru attım kuleyle beraber büyü atamasın diye. Hatta koç binciyle donduralım. Şimdi koç binci doğrudan rakip kuleye gidecek çünkü binası yok rakibin. Güzel. Tank eritici kartı olmadığı için de kart yığmak zorunda kalıyorlar bir tane koç binci için. Pekka atalım. Buzcu ayakta kalsın. Buzcunun hasarı çok düşük ama çalışıyor ya, şimdi hakkını yemeyelim. Balonları çok iyi yerde basıyor. Hemen buzcuyu döndürdük. Aslında bizim en büyük sıkıntımız cehennem ejderi. Eğer cehennem ejderini bir şekilde geçmeyi başarırsak o zaman Pekka ile vurabiliriz. Şimdi elektroejderi güvenli bir yere atıyorum. Zincirleme yapması lazım. Mesela bu kart bizim elimizdeyken <laughs> nasıl geçecek acaba tazısı? Şuna bakar mısınız? <laughs> Bu ne böyle? <laughs> Çok zevkli izlemesi. Oh, on altı seviye evrimli elektroejder. Bir de sağ tarafa vur. <laughs> Bu ne böyle? Ya yok, imkansız ki kazanması. Evet, anti emojisi atmakta haklı bence. <laughs> Çünkü evrimli elektroejder hile. Olsun, bol bol böyle çıkartacağız tadını. Şöyle bir kasırga da geldi <laughs> ve bitti bence maç burada. on altı level Pekka. Koç binci de ayrı tutamıyor. Bir de haydut basalım. Hadi elektroejder vur bitir. Gerçi sadece hayalet bassak kazanıyoruz. Rakibin elindeki bütün kartlar uçuyor. Çok güzel. Aa, yine bir tazıcı. <laughs> Ne olmuş bu oyuna ya? Ben oynamayalı herkes tazıcıya mı geçti? Bu ne? Neyse artık taktiği siz de biliyorsunuz arkadaşlar nasıl oynayacağımızı. Elektroejder'e yapıştıralım bakalım. Harbi oyun düzeni, metası çok değişmiş ya. Şimdi bekleyelim yine. Tersten balon yemiştik en son, hatırlıyor musunuz? Aynı senaryo şansı istemiyorum. Bekleyelim bakalım adam ne yapacaksa yapsın. Bir şey atmıyorsa buzcuyu yapıştırabiliriz. Aa bak adam zekice oynadı. Hayır hayır, buzcu dayanman lazım. Havaya vurmadan bunları savunamayız. Ah be, buzcu öldü. Mecbur öfke yapıştıracağız. Galiba kaybettik. İnsanlar şundan dolayı tazı oynamaya başladılar. Şimdi Aşçı Kulesi biliyorsunuz. Hani levelleri arttırınca bazı avantajlar oluyor. Mesela tazı köpeciklerini kule üç vuruşta öldürüyor artık. O yüzden de insanlar tazıya geçmiş hakikaten. Hadi haydut yaparsın. Gerçi adam korumalar basacak. Ona da hayalet bassak hayalet her türlü kuleye gider, evet. Gerçekten böyle her destenin bir zayıf noktası var. Mesela tazıcıların zayıf noktası yere basan iki tane kartların olması. O yüzden birazcık yerden ilerleyelim bakalım. Bir de elimizde elektrojer evrim varken bence bu maç dönebilir yani, o kadar kötü değil. Hayalet vuracak zaten yüzde yüz. <laughs> Yere basan kartlarını çıkardı. Bir vurdu. İki vurdu.
Ejderimizi kullanmak istemiyorum, o yüzden koç binici attım. Koç binici direkt kuleye gidecek. Hem de öfkeli. Bravo. Çok iyi vurdu. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim yani, öyle maçı çok hak etmedik bence. Gerçekten öyle olağanüstü bir oynayış yapmadık ama yine de kazanıyoruz. Eşleşme sağ olsun diyeyim. Ama bakalım video boyunca Pekka gelecek mi karşımıza? Merak ettim ya, neler değişmiş kupada. Ben de sanki on yıldır oynamıyormuşum gibi konuşuyorum ama hakikaten değişmiş. Koç binici yüzde yüz kuleye gider. Hep böyle zaaflarını oynuyorum ve evet koç binici kuleye alacak. İlk kuleyi almışken ikincisi oynamak lazım. Bu adamın hain planları var şu an. Güzel vurduk sola. Adamın planı şu arkadaşlar. Elektro ejderimize alev topu artı evrimi çarpma yapacak. Şöyle Pekka'yı bırakalım. Elektro ejder atmamış olalım yani. Atalım elektro ejderi. Kuleyi vereceğiz bu arada ama evet iksir kullandırmış olduk. Şimdi sol alabiliriz. Hadi bakalım. Adam zekice oynadı ama biz kule takasını oynayarak daha iyi oynadık. Hadi hadi koç binici. Hadi. Tamam ya, bundan sonra kasırga artı öfke alıyor. Bir daha karşımıza tazı gelmesin diyeceğim ama işimize geliyor. Haydi bakalım üçüncü maça. Bu adam bize pislik yapmıştı hatırlıyorum. Emoji atmıştı bayağı kazandığında. Bir tanesiyle ana kuleyi açmaya çalışacağım. Hep ben böyle domuzcuk maçını kaybettiğimde niye kaybediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Başta böyle izin veriyorum maçın başında. Ha iksir kârı olsun falan diyorum. Sonra bir bakıyorum o yediğim hasarlar yüzünden kaybediyorum. O yüzden bundan sonra öyle maçın başında ne olursa olsun hasar yememeye çalışıyorum asla. Hadi bakalım. Bildiğiniz o kraliçe domuzcuk döngüsü var ya, onu oynuyor. Bu zırhı bile atlayamaz. Arkadaşlar oyundaki belki de en toksik deste bu olabilir artık. Eğer iyi oynuyorsa karşınızdaki. İskelet basacak o yüzden öfke. Başka bir şey atamazdı. Bir vurdu. Tomruğu güzel attı ama on altı seviye hayalet vurduysa bayağı vurmuştur. Pekka'yı yapıştırdım artık. Tersten saldırırsan da buzcumuz var. Aa, çok zekice deprem. Harbi zekice oynadı. Tamam adam pislik olabilir <laughs> ama iyi oynadı orada. Şimdi bu adam evrimi iskelet atmaya çalışacak. O yüzden buz büyücü atacağım ben de. Şimdi yapıştıralım. Evet, çok güzel. Ama hiç böyle zorlamıyorum hata. Biliyorum yani evrimi bozuru falan filan derken çok rahat savunuyor bunlar. Biz sadece hasar almamaya odaklanıyoruz şu an. Adam domuzcuk atmayacak herhalde. Ben beklerim, bizim işimize gelir. Eğer biz bu maçı yenmek istiyorsak sağlı sollu koç binciler, pekkalar falan havada uçuşmalı. Sağdan saldırısı elektroejderimiz var. Elektroejder genelde beşiktaş'a değmiyor ya. O yüzden güzel yerde atmak lazım. Burada basabiliriz mesela.
Sırf elektroejderi korumak için Pekka atacağım. Yoksa beş iksir boşuna atmış olacağız. Bu hatamızdan hiçbir beklentim yok. Çünkü evrimi buzu atacak, hepsini savunacak zaten. <laughs> Evet, bu durumu kabul etmek lazım. Evet, Haydut'u bırakalım arkadan. Aman diyeyim. Adam çaktırmadan ana kule aktivasyonu yaptı. Bence depremi boşu boşuna attı ama bunlar böyle kazanıyor. Depremi ata ata kazanıyorlar. Evrimi elektroejderi değerlendirelim. Keşke buzlu atlamasaydı ama yapacak bir şey yok. Hadi Pekka. Koş binince atmıyorum zaten, paket atacak oraya. Biz arkadan çıkalım ya, daha iyi değerlendirelim iksirimizi. Adam zaten bizi savunacak diye daha fazla iksir kullanıyor bizden. Şu kraliçeyi bir kesmek lazım. Bravo be haydut. Orada top attı rakibe. Tamam. Top yoksa elinde şu an güzel bir şeyler olabilir. Hop öbür tarafa. Hadi hadi. Büyük hata yaptı büyük. Bir de öfke yapıştırdım. Ya şimdi vuracağız ya hiç. Hadi hadi. Ah be, adam elli tane hata yaptı. elli hatayı değerlendirip ona rağmen adamla sadece eşitlendik şu anda. Şöyle ortaya doğru kasırga üç kule birden vursun diye ama bir tanesi fazla görmedi. Evet, keşke karşıma tazı gelseydi bir daha. Arkadan Pekka. üç x geliyor. Sağlı sollu oynayacağız. Elektroejder evrimi domuzcukları bir anda süpürüyor. Aa, burası süpürür. Hadi sağdan da çıkacağız, soldan da aynı anda. Halit önden gönderdim görünmez olduğu için. Durun, daha fazla zorlamıyoruz. Daha büyük atak yapmak için bir daha arkadan çıkmak lazım o savunurken. Oo, çok iyi buzcu. Pekka şimdi tek atacak. Bravo. Pekka'nın canı normalden de yukarı çıkıyor. Soldan da bir atak başlatıyoruz. Ortadan hayalet atıyorum ki topa doğrudan gitsin uçtuğu için. Şöyle kasırga. O kraliçe ölürse yolumuz açılır. Yalnız tüm gücümüzü bu atakta kullanmamız lazım. Zaman kalmamış. Koş binci arkası, koş binci. Hadi top yıkılıyor. Bravo Haydut. Bravo be Haydut. Haydut ne yaptı orayı? Yolumuzu açtı ve maçı kazandırdı. Vay be. Aslında Haydut benim çok sevdiğim bir kart değildi eskiden ama son zamanlarda çok ısınmaya başladım bu desteği oynayınca.
Vay be, kaybedeceğimiz maçı kazandık. Ve şöyle bir kural var Clash Royale'de. Eğer anti yenerseniz kupanız fırlıyor yani. Hep söylüyorum zaten size. O yüzden muhtemelen kupamız bayağı artacak. Tamam, artı üç iksir diyelim. Hani köprüden prenses hamlesinden o kadar nefret ediyorum ki artık. Olumlamayı öğrendim. Olumlu düşünmeyi öğrendim yani. Burada Pekka atmaktansa aslında koç binici atmak daha mantıklı. Çünkü karşı taraf da bina atacağı için zaten iksirler yavaş yavaş eşitleniyor. Evet. Mesela Pekka atsaydım iksirimin az olduğunu düşünüp hop fıçı atardı. Öbür taraftan bir çet ederken kaybederdik. Fıçı bekliyorum. Destemize varil tomruk falan olmadığı için kasırgaya kaldık. Hayret, atmıyor bu adam fıçıyı. Adam prensesçi herhalde. Sürekli basıp basıp duruyor. Güzel. En azından sadece bir tane vurdu. İki seferdir vuruyor ama neyse. Bu nasıl bir logbait ya? Ben Pekka'yı basarım bu arada. Gerçi Aşçı Kulesi çok yavaş vuruyor. Yani prensese göre biraz daha yavaş vurduğu için paket vuracak. Bir tane daha vurmaz değil mi? Yok artık. Ah be, adamın vurduğu hasarları sayıyorum. Köprüden prensese bir vuruş. Köprüden prensese bir daha vuruş. İki tane muhafız vuruşu. Elektroejderi birazcık önden basalım ki ortada birazcık tehdit oluştursun. Tersten niye şövalye bastı bilmiyorum. Bir şeye güveniyor. Öfkemiz var. Buna güvenmiyordur herhalde. Şövalyeyi terste kullandığı için bir de haydut bastım ama döndürür şimdi. Adam harbi iyi oynadı. Anokul aktivasyonu yaptı. Maç bizim için daha da zor şimdi. Gene geldi şu. Risk alacağım arkadaşlar. Zaten kulemizin yarısını kaybettik şu prensesler yüzünden. Ben şimdi iksirimizi sakladım. Köprüden Pekka atıyorum. Ya tutar ya kaybederiz. Önce evrimi buzluğunu bir elinden çıkartsın yoksa giremeyiz. Tamam, planımız ilerliyor şu anda. Şimdi koç binciyi basalım. Roket de varmış adamda. İki tane koç binciyi durdurabilecek kartı var. Hemen buzcu. Adam zaten otomatik eline prenses gelince prenses basıyor. Aa, ben şimdi fark ettim. Bu adam logbait oynamıyor. <laughs> Bu adam köprüden prenses basma destesi yapmış, onu oynuyor. Sadece savunayım, köprüden prenses basayım diye oynuyor. Bir de roket döndürse tamam. Destesi harbi mantıklıymış. Üç tane roket basmak zorunda kulemize. Biz o sırada belki yakalasak öyle kazanabiliriz. Deneyelim bakalım şansımızı. Ben şeyi çok merak ediyorum. Bu adamın karşısına tazı gelse ne yapacak? <laughs> Havaya vuran tekrar prenses roket mi döndürecek? Koç binici yapıştırdım topu sağa doğru attığı için. Haydut belki seker bir yerlerden. Adam harbi bir de iyi oynuyor ya. <laughs> Hani toksik deste oynamasını geçtim, bir de iyi oynuyor. Gerçi bu desteği iyi oynamayan birisinin kasması imkansız. Hani kusursuz savunma yapıp sonra roket döndürmen lazım. Bir Pekka hadi bakalım. Hayır, bu adamın hata yapması lazım. Hata yapmazsa biz bu adamı nasıl yeneceğiz? Her yere top atıyor, evrimi bozuyor, paket falan. Her yerde bir prensesler. Ama durun, hata yapabilir. Elektroji ortaya yatkın atıyorum ki topu görsün, hani toplardan seksin. Hadi haydut. Defansını yarabilecek nadir kartlardan bir tanesi.
Tamam, bundan bir şey olmadı. Zaten bir beklentimiz yoktu. Bir daha deniyoruz. Hala vaktimiz var. bir dakika yirmi saniye. Aa, koşmayacağız kalsın vuruyordu. Bir de ana kule açık olduğu için ekstra güçlü adam. Şöyle şövalyesini solda kullandırtalım. Ortadan bir ejder. Kendimizi çekelim. Bir anda ölür belki top. Aha, kaçırdı roketi. Hadi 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 hadi. Belki yakalarız. Öfke bile bastım. Nasıl becerebiliyorsun? Hata yaptığın halde nasıl hala hasar yemiyorsun yani? Vay be. Böyle videonun başında evet şanslıydık. Tazı geldi üzerine, bir daha tazı geldi falan. Anti yendik sonra ama dördüncü maçta da yani bu maçı yenemeyiz arkadaşlar. <laughs> Şuna bak. Adam o kadar emin ki savunacağından. Gelsin üzerime Pekka diyor. Ben roket atarım diyor. Şöyle yine ejder. Ortaya toplayalım onları. Hadi ejder yık onları. Bu nasıl böyle sinir bozucu bir deste, inanmıyorum ya. yirmi saniyemiz kaldı. Arkadaşlar ben yıllardır şuna ısrar ediyordum. Her maç kazanılabilir, her maçı yenebiliriz ama harbi bazı maçlar var kazanılmıyor. Ama bundan sonra hata olmayacak çünkü bugün dört yüz bin abone olduk arkadaşlar. Bugün özel bir gün, hedefimiz dünyadaki elliye beraber ulaşacağız. Umarım yani. <laughs> Evet, hadi diğer maça. Şuradan haydut seker mi acaba? Hadi haydut. O Valkür varmış. Ben bu adamı balon döngüsü oynuyor zannediyordum. Pekka basalım madem. Balona saldırırsa ana kule aktivasyonu yaparız kasırgayla. Oh, olur olur. Oraya sekiz iksir kullandı. sekiz iksir sadece üç iksir savunacağız. Ve Pekka'mız atak yapıyor. Şöyle sadece bir tane vursun ve ölüm bombası da patlamıyor böyle kuleye. Eyvah. Var ya <laughs> felaket kulesi bizi mahvedecek. Neyse, binası çıkmışken bir saldırı yapmaya çalışalım bari. Ben zannediyordum bomba kulesi oynuyor çünkü baloncular öyle oynuyor. O zaman belli ki Pekka'mızı çalıştıramayacağız. Koç binciyi basalım madem binası yok diye elinde. Adam hem Pekka'mıza felaket kulesi atmak zorunda hem de koç binicimize, yani orada bir çelişkide. Hadi koç binici doğrudan kuleye git. Valkür atarsa tersten haydut basarım. Bu adam neden evrimi kartopu oynamıyor bilmiyorum. Hayır, evrimi bir tek baloncular kullanacak dedik. Onlar da kullanmıyor. Vay be. Hakikaten kimse oynamıyor evrimi kartopunu. Sağ tarafta önlem aldık buz büyüsü atarak. Ne yapıyor bu adam? <laughs> Yani inanılmaz bir zarar. Öyle saldırılır mı sekiz x ile? Hadi balon attın, madenci niye atıyorsun? Arkadaşlar kartlarımız yığıldı.
Kuleye vuramadı bile. üç bin kupanın yukarısında yapılan bir hata. İnanmıyorum ya. Şöyle yapıştırdım öfkeyi. Of, çok iyi cuk oturdu. İnanmıyorum. Bütün kozlar elindeyken bu maçı nasıl verdin? Bir daha haydut yapıştırdım ki Valkyrie yok elinde. Ne yapacak bakalım. Comeback atmaya çalışacak bundan sonra ama işi çok zor. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an dünyadaki yüz civarında olduğumuz halde ya adamlar böyle hatalar yapıyorlar. Şu an beş maçın dördünü yenmiş olacağız eğer bu maçı kazanırsak. Güzel silahşör bastı ama hiçbir işe yaramayacak çünkü kasırgamız var. Şöyle geriye doğru aman diyeyim vurmasın. Aşçı bazen oh beni korkutuyor çünkü biraz daha yavaş vurduğu için. Burada insanın içinden bir evrimli elektrojler basmak geliyor felaket kulesine ama onu baskılıyorum çünkü şu an maç bizde. Sadece kart atacağız arkadan. Evet arkadaşlar, ben sizi boşuna tutmayayım. Şunu savunduktan sonra diğer maça aktarayım. Baksanıza basit bir koç bincisi bile balonu çok rahat durduruyor. Bakın elektrojler donduruyor, buzcu yavaşlatıyor, koç binci yavaşlatıyor. Bu balon yürüyemez bile. <laughs> Hadi diğer maça. Ufak bir durum değerlendirmesi. Dünyada doksan sekizinciliğe kadar çıkmışız şimdiden de ama durun, hedefimiz burası değil. Bizim hedefimiz dünyadaki elliye girmek. Size söz vermiştim arkadaşlar. O yüzden durmak yok, kasacağız peş peşe bütün maçlar. Hadi canım, Dominik geldi. Evet, kalp atalım bari. Arkadaşlar Dominik dünyanın en iyi tazı oyuncusu olduğu için hani diğer tazıcılardan farklı oynayacaktır muhtemelen. O yüzden dikkatli oynayalım. Pratiğimiz var ama Dominik'e karşı yok. Haydut basalım. Bunu daha önce yaşamıştık. Güzel Valkyrie bastı. Ama kazandı bu iksirleri neye dönüştürecek bakalım. Elektrikçimiz var. Acaba bir anda alev topu atıp iskelet ejderler basar mı? Pekka'm hazır. Bu sefer önlemliyim. Evet, herhalde izin verecek. Ya da tersten saldıracak birazdan. Evet. Koç binciyle yavaşlatalım. Bunun da pratiğini yapmıştık. Şöyle buzcuya doğru çekelim. Hadi buzcu. Ah be aşçı, öldüremiyor on altı seviye balonu. İyi bari en azından haydutun kuleye atlayacak kadar canı kaldı. Bravo, tamam. Maç şu an eşit, hatta biz birazcık daha öndeyiz. Şimdi bu sefer bizim elimizde evrimli elektrojler var. O yüzden onun bayağı bir avantajını kullanacağız. Köprüden hayalet. Sırf tazı attırmamak için attım bu arada. Güzel, Valkyrie atacağını biliyordum ama değdi bence. Hatta koşbilci atarsak doğrudan bir daha kuleye gider. Onu rahatsız ederiz. Hem tazı atamaz. Her şey artı yani. Öfke basmayacağım, agresif olur. Ana kule aktivasyonu yapacağım. En doğrusu bu çünkü. O da biliyor. Kuleyi kaybetmeyelim yeter benim için.
Şöyle yine bir baskı. Evet, Dominik biraz daha farklı bir tarzda oynuyor fark etsiniz arkadaşlar. Bana yem atıyor, sonra korumalarla vuruyor falan. Yine koç bininci atacağım. Umarım sol kule yıkar. Evet, kule takası yapıyor. Madem öyle biz de yeni hatamıza çıkalım. Kulemizi verelim. Hakikaten şimdi fark ettim yani. Dünyadaki en iyi oyuncuları yenerek dünyadaki elliye çıkmak videoda kolay bir şey değil. Umarım başarabiliriz. Şöyle bir elektro ejder evrimi. Çünkü cehennem ejderini sağ tarafta kullandı. Pekka'mızı atmadı. Aman diyeyim, buzcumuzu çok güzel yedi ya orada. Aman balon vurmasın sakın. Ah be, son anda. Artık zamanımız kalmadı. Pekka'yı basmak zorundayız. Korumalar basacak, o yüzden de hayalet basalım. Bir de öfke. Tamam, güzel geliyoruz. Elektrojler çarpacak hepsine. Hadi. Bir vurdu. Ah be Pekka, niye döndün? Koç bininci vurman lazım. Şu an elinde yere basan hiçbir kart yok. O yüzden önden hayalet gönderelim. Umarım döndüremez. Pekka'ya tanklayalım hayaleti. Hadi vur, vur Pekka. Bravo be. İşte Dominik de olsa Kraliyet hayaletine karşı çok zorlanıyor. Oh, çok güzel galibiyet. Evet, karşımıza Hunter geldi. Bu adam dünyanın en iyi Ice Bow oyuncusu, yani X-Ray roket oyuncusu. Bu adamı yenmek istiyorsak bir an önce yakalamamız lazım, yoksa adam üç x'e girdiğinde sadece savunma yapıp sonra roket döndürmeye başlıyor. Elektro ejderimizi birazcık boş attık ama ben sırf evrimi döndürmek için attım yani. Şimdi aslında arkadan Pekka attığımızda adam X-Ray'ini tersten basar normalde. Ama elektro ejderimize bir şey atmak zorunda, o yüzden basıyorum, risk alıyorum ya. Kaybedecek bir şeyimiz yok, her türlü kaybedeceğiz yoksa. Tersten gelir mi X'yi? Aslında buzcuyla savunabiliriz. Tamam, galiba atak yapmamıza izin verecek, evet. Şimdi kraliyet hayaletine sağdan veya soldan atmayacağım. Ortadan basacağım çünkü anakule aktivasyonu yapacak eğer sağdan soldan basarsam. Şöyle uçurtalım hayaleti. Koç bininci atacağım ama roket atacağı için terse basmamız lazım. Bir de arkasına haydut, yakın menzil sağda kullanacak çünkü. Solda kullanmak zorunda kaldı.
Pekka vuruyor. Bir tane daha vurdu. Yok artık. <laughs> Yok. Yok böyle bir şey. Şaka mı bu? Hayatımda böyle Pekka görmedim ben. İşte aşçının artıları. Aşçı kazandırdı bu maçı. Kule birliği maçı kazandırabilir mi ya? Ben olsam maçı bırakırdım burada. <laughs> Çok komik bir maç. Bir de karşımızdaki de Hunter ya. Dünyadaki yüzde yüz şu an. İlk yüzde belli oyuncular sadece oynar. Eğer biz de kasarsak biz de giriyoruz tabii de. Yani evet saldı galiba. <laughs> Evet arkadaşlar son bir maç daha oynayalım. Galiba son bir maç sonra dünyadaki elliye girmeyi başarıyoruz. Dünyadaki yüzün en hızlı maçıydı herhalde bu. Aha üç x Pekka. <laughs> Bu iyi oldu. Adam toksik olduğunu nasıl belli ediyor ama maçın başında gördünüz mü? Güzel anlık aktivasyonu hediye etti. Arkadaşlar daha fazla ise kullanmıyorum. O minyonları boş verelim. Mesela burada öfke atabilirdi normal bir oyuncu ama burada iki iksirin bile o kadar önemi var ki anlatamam. Gerçekten. Hani Pekka'cılar öyle adamlardır ki bir bakarsınız kulenize Pekka'lar vuruyor falan. O yüzden her iksirin değerini bilmek lazım. Burada haydut bile basmayacağım düşün yani. Elektricleri basalım. Şu anda elinde minyon olmadığı için acaba ikinci havaya vuran kartı ne? Pekka'cılarda genelde böyle iki tane havaya vuran kart var. Ya klasik öyle oluyor. Mesela tazıcılarda yere basan iki kart olduğu gibi Pekka'cılarda havaya vuran iki tane kart oluyor genelde. Neye bakalım merak ettim şimdi. Haydut hazır. Elektro büyücü falan mı? Ha yok herhalde. Eyvah daha kötüsü varmış. Hayır Pekka vurmasın. Bir daha vurmasın hayır. Defansif koç bininci atmak zorundayız. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Mesela orada öfke atsaydık muhtemelen bunu savunamayacaktık ve kuleyi kaybedecektik. Şimdi öfke atarım ama. <laughs> Hadi koç bininci. Level de atladı. Ama yetmeyecek. Olsun olsun. Biz şu an bir x'te geride kapatmalıydık zaten. Normal olanı bu. <laughs> Buzun sayesinde daha iyi oldu. Ben hep diyorum arkadaşlar bazen kart atmamak daha iyi. Haydut yapıştırdım bir de önüne. Şimdi beş x yani boşa gitmesin. Bravo haydut bombacı öldürdü ve galiba yakalandı. İksiri kökledi ya. Bu adam var ya yılların Pekka'cısı bir de. Pekka oynayarak adamı yendik. Gerçi yenmedik hala durun. <laughs> Pekka'cılar comeback atabiliyor hep. Adam beklenmedik bir yıldırım falan atar, o yüzden buzcu öne attım. Haydi arkadaşlar bir maç uzaklıktayız. Bunu yenersek amacımıza ulaşmış oluyoruz. Zekice oynadı. Pekka'mız olmayan taraftan girmeye çalışacak. Elektrojeri önden bağımsız atıyorum çünkü yıldırım atacak. Yanına attığımız her bir kart bize zarar verecek. Güzel. Buzcuyu döndürüyoruz.
Şöyle kasırga. Evet, sola aldık. Evrimin elektrikler geldi. Lütfen elektrikler sağa gitme, sağa gitme. Heh. Evet arkadaşlar, inanılmaz ya. Merak ettim dünyada kaçıncı olduk? Nasıl da ağlıyor. <laughs> Normalde emoji atmıyorum da böyle adamlar olunca insan duramıyor ya. Arkadaşlar şimdi size maç geçmişini göstereceğim. Evet, kupa kasacağız dedik ve kazandık kazandık. Bakın şöyle bir maç geçmişi ya. İnanılmaz. Sadece bir maç kaybederek dünyadaki elliye girmeyi başardık. Bakalım tam kaçıncıyız ama. Tam olarak dünyada kırk yedinciyiz. Bazı arkadaşlar yereli merak ediyor yerelde kaçıncıyım diye. Burası Almanya yereli arkadaşlar. Burası çok çok zor. Ve şu an ikinciyiz. Evet. Burada bitirelim o zaman arkadaşlar. Dediğim gibi yani kupa videoları normalden daha az izlendiği için biraz da az tutuyorum ama ha, çok isterseniz böyle peş peşe işte beğeniler gelirse, yorumlar gelirse ben çekerim. Eğleniyorum da bir yandan, çok taktiksel geçiyor. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.